Kanka, kanka, çok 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 önemli şeyler oldu. Hemen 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 sana anlatmam lazım. Yoksa çatlayacağım. Her an çatlayabilirim. Peki kanka, anlat, ne olmuş? Şimdi şey biz sen bugün okula gelmedin ya hani hastaydın. Evet. Şey böyle pazartesi sabah böyle hoca gelmemiş, tamam mı? İki ders Türkçe'de hoca gelmemiş. Bunlar da seviniyor çünkü bizim sınav var, tamam mı, tamam mı? Sonra biz de ders boş geçti, sevinmiştik. Sonra işte şey oldu kanka. Başka bir hoca geldi. Diyoruz ki aa dedi, herkes ders boş geçmeyecekmiş. Sonra ders matematik, tamam mı? Bir baktık matematik hocası da gelmiyor. Aa bugün okulda böyle ne kadar garip şeyler. Ta o zaman artık gıybetler başladı. Ama şey hani sonuç itibariyle okul bitti yani, bir şey olmadı. Anyways. Anyways öldün mü kanka? Yeter artık, sus. Ay nerede kaldı bu Lili ya? Of. Geldim kanka. Hoş geldin. Kanka sana bir soru soracağım. Sor. Kanka what ne demek? E işte what ne demek? Ben de sana soruyorum. What ne demek? E işte diyorum ki what'ın anlamı ne demek? E ben sana soruyorum what ne demek diye. Ben de sana diyorum ki ne demek işte. Ben de sana soruyorum. Of. Au. Demek 6 tane element varmış. Biraz coğrafya mı çalışsam? Hmm. Kanka kanka, bugün çok çok fena şeyler oldu. Hemen konuşmalıyız. Yine ne oldu kanka ya? Bak şimdi Midi Flower rezil oldu. Rezil sınıfın ortasında. Şimdi bu ikisi derse ilgilenmiyordu. Midi Flower ve Applejack. Sonra hoca Midi Flower'a bir soru sorayım dedi. Sordu. O da dersle ilgilenmiyordu ya şimdi. Evet. İyi. O da şey cevap bile veremedi. Bütün sınıf güldü ona. Ay çok eğlendim. Çok. Ne olmuş ki? Ne varmış ki bunda? Evet, bunda ne var? Bir de bak Applejack yerin dibine girdi. Kız kızardı kızardı. Oo. Bonnie'nin arkasından böyle konuşman çok ayıp bir şey Rainbow Dash. Ya aman boş ver. Hadi gel biz devam edelim. Ya herhalde bu Twilight'e bal falan yediriyorlar yani. Kız sürekli yüz alıyor ya. Yüz almadığı ders yok kızın yani. Yüz almadan duramıyor kız ya. Of, ben yine 60 almışım, ne yapayım yani. Allah Allah, ne yapak öyle mi? Sürekli 60 alıyor zaten. Ha bu arada kanka sen de 95 almışsın. Tamam. Ha kanka bir de şey oldu. Ha bir de kanka işte Fluttershy teneffüste su içiyordu. Sonra ben ona bir şaka yapayım dedim. Sonra kızın üzerine suyu bir döktü. Kız sırılsıklam oldu var ya. Ay yeter artık, duymak istemiyorum. Ben gidiyorum. Ne yaptım ki ben ya? Öf.
Kanka dur. Ay Bonbon, ne yapıyorsun? Delirdin mi? Bu akşamki parti için ne giyeceğimi bilmiyorum. Bana yardım etsene. Tamam. Şimdi sence uzun bir elbise mi giysem yoksa seninki gibi mi giysem? Bilmem, sen bilirsin. Bana yardım et dedim. Ama senin eteğin çok güzelmiş. Sağ ol. Keşke bende de olsa. Tamam. Senin gözlerinin rengi ne kadar da hoşmuş. Keşke benim de öyle olsa. Her zamanki gözlerim kanka. <laughs> Saçlarının şekli çok güzelmiş. Keşke benimkiler de öyle olsa. Kanka ben senden korkmaya başladım. Bay bay. Gel buraya. Kanka. Ay içecek düştü. Kanka kanka. <laughs> Of. Ha, dur ne diyeyim? Kanka seni keşke aman of. Keşke benim de olsa. Dur, zoom yapacaktım burada. Arkadaşlar ilk öncelikle şundan başlayacağım. Şöyle bu kaskı galiba böyle ama yumuşak böyle, bu görüntüne bakmayın. Bakın şöyle yumuşak.